Basın gidin. Basın gidin.
Hadi çıkın.
Çık dışarı.
Sulu Taylan.
Katilleri istemiyoruz biz mahallemizde.
Sulu Taylan çabuk.
İşinize bakın hadi çıkın.
Hadi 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 hadi.
Çıkın buradan çıkın.
Bırak alışverişini bırak.
Çık dışarı.
Bırak.
Çık.
Bas git.
Sen de çık.
Utanmadan lafı dedi.
Dışarıya.
Çocuk katilleri insanları öldürün, ondan sonra gelip burada rahat rahat konuşalım mısın?
Hadi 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 hadi.
Gezeceğinizi mi sanıyoruz? Hadi çık çık.
Oradan değil gel gel heyecan yapma gel gel gel.
Ona değil, heyecan yapma. Gel.
Tamam hadi.
Gel.
Gel burada.
Hadi.
Heyecan yapma.
Gel gel, bir şey yapmıyoruz.
Hadi çık. Hadi yallah.
Hadi. Terbiyesiz arsız herifler. Basın gidin lan.
Yüzsüz herifler.
Ethem'in, Ahmet'in, Berkin'in katilleri utanmadan gelmişler. Bu dışarıda alışveriş yapacaklar, gidip karnlarını doyuracaklar. Basın gidin lan buradan.
Yok öyle hadi.
Çık dışarı çık.
Kaç.
Çık çık.
Basın gidin.
Toplum içine çıkacak yüzünüz yok sizin. Mahalleniz hadi kol sallayarak
Hadi.
Basın.
geziyorlar.
Hadi.
Arkadaşlar.
Basın gidin.
Çık.
Çık dışarı.
Bas hadi defol.
Çık.
Çık dışarı.
Hadi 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 hadi.
Sen git cami evinde bekçiliğini yap. Hadi.
Hadi bas gidin.
Hadi cami evine git bekçiliğini yap sen.
Yürü. Köşede bekliyor arkadaşlarınız. Çık.
Arsız herifler.
Hadi.
Bakma arkana. Arkana bakma.
Yallah.
Mahallemize sizi istemiyoruz.
Yo. Arkana. Ne diyorsun lan sen?
Sen!
Gel.
Polis! Mahalleden defol!
Katil polis mahallemden defol. Katil polis mahallemden defol. Bakma lan arkana.
Evet katilleri. Katilsin oğlum sen, katilsin.
Katilleri! Delikanlıktan bahsediyor.
Kafanı kaldırmayacaksın.
14 yaşındaki.
Bakma arkana.
Katil.
Dön önünü.
Hadi git.
Dön önünü.
Toparla.
Hadi.
Direkt.
Hadi işinize bak.
Yallah.
Görev yerinize gidin.
Dön. Önünü dön. Önünü dön.
Mahalle benim. Nereye gideceğimi ben bilirim.
Dön önünü.
Mahalle sen de ben de polisim ben.
Mahalle benim.
Tamam.
Mahalle polis sen polis.
Tamam.
Tamam senin mahallende polisi tutmaz hadi.
Görev noktana git. Çek elini. Görev noktana git. Çek elini.
Tamam bırak git.
Tamam. Görev noktana git.
Tamam, dön arkanı.
Hadi bak.
Dön.
Hadi.
Yürü.
Hadi.
Hadi görev yok.
Bakma lan arkana.
Katil! Polis! Mahallenden defol!
Katil polis mahallemden defol. Katil polis mahallenden defol. Yürü yürü.